Merhabalar. Hiç durup düşündünüz mü? Neden bu kadar bölündük? Siyasi tartışmalar neden bu kadar gergin? Bugün bu soruların cevabını arayan ve yapay zekanın bizi nasıl görünmez iplerle kutuplaşmaya ittiğini gösteren çok önemli bir araştırmayı masaya yatırıyoruz.
Yani siyasi kutuplaşma sanki her geçen gün daha da artıyor gibi, değil mi? Peki ama bu yangını körükleyen asıl sebepler, o gizli mekanizmalar neler?
İşte bu soruya cevap arayan MIT ve Dartmouth'tan araştırmacılar çok ilginç bir sonuca varmış. Diyorlar ki bizi bu duruma getiren, yapay zeka tarafından yönetilen iki tane gizli motor var. Gelin şimdi bu motorların kaputunu açıp içine bakalım, bakalım nasıl çalışıyorlar. Yol haritamız şöyle. Önce sorunun kendisini yani kutuplaşmayı bir ortaya koyacağız. Sonra bu işin arkasındaki iki ana şüpheliyi yani iki kanalı tek tek inceleyeceğiz. Ardından bu ikisinin nasıl birleşip bir kısır döngü yarattığına bakacak ve en sonunda da bu döngüden çıkış yolları var mı onu tartışacağız. Şimdi her şeyin başladığı yere gidelim. Dijital meydanlar, yani sosyal medya. Artık siyaseti konuştuğumuz, haberleri okuduğumuz, tartıştığımız ana sahne burası. Peki ama bu sahne ne kadar etkili?
Şöyle bir örnek vereyim. 2024 Amerikan seçimlerinde siyasi reklamlar için harcanan her 100 liranın 28 lirası doğrudan online platformlara gitmiş. Ama bakın, asıl mesele bu değil. Asıl kritik nokta şu. Bu platformlarda gördüğümüz hiçbir şey tarafsız değil. Her bir içerik tek bir amacı olan algoritmaların süzgecinden geçiyor. Kâr etmek.
Peki bu gizli motorlardan ilki nasıl çalışıyor? İşte karşınızda sosyal medyanın o meşhur yankı odası makinası. Bu makinenin tek bir işi var. Ana sayfanızda ne görüp ne görmeyeceğinize karar vermek. Hepimizin artık aşina olduğu bir kavram var, filtre balonu. Bunu size özel basılan bir gazete gibi düşünün. Manşetlerinde sadece duymak istedikleriniz var. Sizinle aynı fikirde olmayan hiç kimsenin yazısına yer verilmiyor. Tam bir entelektüel izolasyon yani. Platformun yapay zekası burada temel bir seçimle karşı karşıya. Herkesin birbiriyle özgürce konuştuğu, farklı fikirlerin çarpıştığı bir ortam mı yaratmalı? Yoksa herkesi kendi gibi düşünenlerle küçük gruplara ayırıp o gruplar içinde mi tutmalı? Sizce hangisi daha karlı?
İşte zurnanın zırt dediği yer burası. Araştırmaya göre eğer bir içerik şüpheli veya düşük güvenilirlikte ise algoritma için en karlı olan şey o içeriği sadece ve sadece ona zaten inanmaya hazır olan insanlara göstermek. Neden mi? Çünkü o insanlar şikayet etmeyecek. Tam tersine beğenecek, paylaşacak, etkileşim tavan yapacak, platformda para kazanacak.
Yani olay şöyle bir zincirleme reaksiyonla ilerliyor. Önce düşük güvenilirlikli bir içerik sisteme giriyor. Algoritma hemen devreye girip sırf etkileşim almak için bu içeriği görecek bir filtre balonu yaratıyor. Bu balonun içine de genelde en fanatik, en uç görüşlü kullanıcıları topluyor. Sonuç, o kullanıcılar kendi yankı odalarında daha da radikalleşiyor, daha da kutuplaşıyor, ılımlı kesimse bu tartışmadan tamamen habersiz kalıyor.
Şimdi gelelim ikinci ve belki de daha sinsi olan motora. Karşınızda dijital reklamların arkasındaki acımasız ikna makinesi.
Bu makina temel olarak kullanıcıları ikiye ayırıyor. Bir tarafta reklamlara şüpheyle yaklaşan, her gördüğüne inanmayan sofistike kullanıcılar var. Diğer tarafta ise reklamlardaki mesajları daha kolay benimseyen, ikna olmaya daha yatkın saf kullanıcılar. Peki bir siyasi parti reklam bütçesini kime harcamak ister? Elbette ikna edebileceği kitleye.
İşte bu noktada platformun bir karar vermesi gerekiyor. Ve tahmin edin ne oluyor? Siyasi partiler arasındaki o kıyasıya rekabet, saf kullanıcıları hedef alan reklam modelini çok ama çok daha karlı hale getiriyor. Para neredeyse model oraya kayıyor.
Ama işin ilginç bir yanı var. Bu durum sadece ortada ciddi bir siyasi çekişme varsa geçerli. Yani eğer bir parti zaten çok baskınsa reklam verip seçmeni ikna etmeye o kadar da ihtiyaç duymuyor. Reklam talebi düşünce de platform için bu model karlı olmaktan çıkıyor ve kutuplaştırıcı etki de kendiliğinden azalıyor.
Evet, elimizde iki tane şüpheli var. Bir yanda bizi kendi düşüncelerimize hapseden yankı odaları, diğer yanda ise en zayıf anımızda bizi yakalamaya çalışan ikna reklamları. Şimdi bu ikisi bir araya geldiğinde nasıl daha büyük bir yangın çıkıyor ona bakalım.
İster bedava içeriklerle yankı odalarına hapsolalım, ister parayla satın alınan hedefli reklamlarla ikna edilmeye çalışılalım, sonuç değişmiyor. Her iki motor da aynı yere çıkıyor, seçmen, özellikle de zaten uçlarda olanlar daha da kutuplaşıyor. Ve işte burada tam bir kısır döngü başlıyor. Şöyle düşünün, platformlar yapay zeka ile uç görüşlü seçmenleri daha da uçlara itiyor. Bu uçlardaki seçmenler daha sesli, daha organize hale geliyor. Siyasi partiler bu enerjik tabanı kaybetmemek için söylemlerini onlara göre ayarlıyor. Yani daha da sertleştiriyor. Sonuç, partilerin pozisyonları da toplum gibi kutuplaşıyor.
Araştırmanın yazarları bu durumu çok net bir şekilde ifade ediyorlar. Diyorlar ki, siyasi partiler bu duruma seçmenlerden bile daha fazla kutuplaşarak daha keskin politika pozisyonları alarak cevap veriyor. Yani partiler sadece tabanı takip etmiyor, bazen onlardan bile daha ileri gidiyorlar.
Peki, bu girdaptan çıkış yok mu? Bu döngüyü kırmak imkansız mı? Neyse ki makale bazı potansiyel çıkış rampaları da öneriyor.
Mesela yankı odası makinesi için algoritmaların bizi arada bir karşıt görüşlü içeriklere de maruz bırakmasını sağlayacak çeşitlendirme standartları getirilebilir. İkna makinesi içinse reklam şeffaflığını arttırmak ve dijital okuryazarlığı güçlendirmek reklamların ikna gücünü ciddi şekilde azaltabilir.
Ve tüm bunlar bizi belki de en can alıcı soruyla yüzleştiriyor. Eğer bu algoritmaların tek derdi kâr etmekse, kamu yararını ve sağlıklı bir tartışma ortamını koruma görevi kime düşüyor? Bu döngüyü kırmak için birer vatandaş olarak, birer kullanıcı olarak bizim rolümüz ne olmalı?